Devletin sunduğu dijital hizmetler var. Bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Bu çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Hayatımızı kolaylaştırdı. Mesela örnek veriyorum. Evimizden oturduğumuz yerden randevu alabiliyoruz. Randevu aldıktan sonra bunu kontrol edebiliyoruz. Sonuçlarımıza bakabiliyoruz. Bence çok iyi bir şey oldu. Devletimizin yaptığı güzel bir şey oldu. En son ne kullandım? E-nabız kullandım. E-nabızdan randevu aldım. Bu kadar. Evet, çok kolay aldım. Ve daha iyi oldu. Yani orada sıra beklemedim. Evimde oturduğum yerden sıramı aldım.
Sosyal medyada hiçbir zorbalığa maruz kaldın mı ya da bir tanıdığın kaldı mı?
Tabii ki kalıyorsun. Aşırı kalıyorsun hem de. Bence artık buna bir önlem alınmalı diye düşünüyorum. Yani isimsiz hesap açılmamalı, doğrulama olmalı. Bir kişi üzerine bir tane hesap açılmalı. Ve artık rahat bırakılmalıyız diye düşünüyorum kadınlar olarak. Yani en çok biz burada göz önündeyiz. Bunu artık bir bizi esnetmeliler, bir rahat bırakmalıyız. Kendi dünyamızda bir kalmalıyız, artık nefes almalıyız diye düşünüyorum. Sahte hesaplardan bunu giydin, neden giydin, bunu giydiysen sen bunu hak ettin, çarşaflı olursun, acaba içinde ne var ya da bunun gibi. İnsanın bence önce bilincini açmalılar ve bu tarz bilinçli insanlar da sosyal medya kullanmamalı. Onlara hesap açtırmamalılar. Bunun önüne geçebilir miyiz bilmiyorum ama inşallah geçeriz diye düşünüyorum.
Yerli otomobille ilgili ne düşünüyorsun?
Keşke daha önce davransaydık. Türkiye'de bir şeylerin gelişmesini çok isterim. Türkler olarak en çok biz çok şey yapabiliriz. En güzel ülke bence bizim ülkemiz ama biz bunu geliştiremiyoruz. Biz bir şeyleri dışarıya satıp oradan satın alıyoruz. Biz bir şeylerin imalatını üretiyoruz, onlara veriyoruz, onlar yapıp tekrar bize getiriyor. Yani bunun önüne geçsek bence en çok özenilmesi gereken ülke biz oluruz diye düşünüyorum. Ben ülkemi çok seviyorum.
Sosyal medyanın toplumsal değerlerimizi olumsuz yönde etkilediğini düşünüyor musun?
Evet. Mesela sosyal medyanın belli bir yaş sınırı olmalı ya. Aslında var ama kullanmıyoruz tabii ki bu şekilde. Yani çünkü çocukların bile artık hesabı var. Daha 5 yaşında bu çocuğun sosyal medyada fotoğrafının olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar bir kötü bir örnek diye düşünüyorum. Anne baba biraz daha dikkatli olmalı bu konu hakkında.